Selam gurmeler, Coğrafya Gurmesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat Hocanız. 25 günde tyt Coğrafya Kampı'nda iç kuvvetler konusundayız. Bugün size iç kuvvetleri anlatacağım ve önemli bir konuyu daha bitirmiş olacağız. O zaman başlayalım. Her zamanki gibi ne diyoruz? Hız kaybetmeden başlayalım diyoruz. Şimdi iç kuvvet ne arkadaşlar? Enerjisini yerin derinliklerinden alan, yani mantodan alan ve yer kabuğuna yeni yeryüzü şekilleri ekleyen tektonik hareketlerin tamamına biz iç kuvvet diyoruz. İç kuvvetleri orojenez, epirojenez, volkanizma ve deprem şeklinde ayırıyoruz. Orojenez dağ oluşumu arkadaşlar, epirojenez kıta oluşumu, volkanizma, deprem diğer adı da bu arada seizma. İlk olarak orojenezden başlayalım. Orojenezde arkadaşlar yer kabuğu hareketleri sonucunda sıkıştırmalar meydana geliyor. Göl, deniz, okyanus tabanında biriken tortullar kıvrılıp ya da kırılarak yukarıya çıkıyor. Önce bu biriken alanlara, büyük çukur alanlara biz jeosenklinal diyoruz. Yani boşta kalan büyük çukur alanlara, büyük kubbemsi alanlara ise jeoantiklinal diyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu çukur alanlarda biriken tortullar sıkıştırıldığında şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin şurada alüvyal malzemeler birikiyor, birikiyor, birikiyor. Bunlar yan basınçların etkisiyle sıkıştırıldığında ne yapıyorlar? Tam tersi istikamette kıvrılıp yükseliyorlar arkadaşlar. İşte bu harekete biz ne diyoruz? Orojenez diyoruz sevgili arkadaşlar. Arazi esnekse ve sıkıştırma hızı yavaşsa arazi arkadaşlar kıvrılır ve yükselir. Kıvrılma sonucunda yukarıda kalan bu bölüme antiklinal, alçakta kalan şu bölümü ise ne diyoruz? Senklinal diyoruz. Dünyada iki büyük orojenik faaliyet meydana geliyor. Biraz sonra anlatacağım. Şimdi peki hocam arazi esnek değilse ve sıkıştırma hızı yavaş değilse, yani hızlıysa bu durumda ne olur? Arazi kıvrılamaz ve kırılır. Şu kalemi hızlı bir şekilde benim şöyle iteklediğimi düşünün. Ne olur günün sonunda? Kırılır arkadaşlar. İşte bu kırılma neticesinde arazide kırılan bazı bölümler çöker. Çöken ve alçakta kalan bu alanlara biz graben deriz. Graben. Yüksekte kalan alanlara ise horst deriz. Şimdi burada bir kırılma meydana geldiği için zaten fayın diğer adı kırıktır arkadaşlar. Kırılma meydana geldiği için fay hatları da oluşur bu alanlarda. Ki Türkiye'de bunun Batı Anadolu'da, yani Ege bölgesinde en güzel örneklerini görebilirsiniz. Bu şekilde horst ve grabenler meydana gelir. Tekrar ediyorum, yukarıda kalan, üstte kalan bölüme höst, höst, horst yukarıda. Garibanlar da aşağıda, alçakta arkadaşlar. Graben alçakta, horst yukarıda. Bu şekilde kafanızda, aklınızda tutabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi dünyada ilk olarak birinci jeolojik zamanda önce Hersiniyen ve Kaledoniyen kıvrımları oluşuyor. Hersiniyen kıvrımlarının ilk güzel örneği şurada Apalaş Dağları ve diğeri de arkadaşlar şurada Ural Dağları. Bunlar birinci jeolojik zamanda oluşmuş Hersiniyen kıvrımlarına çok güzel örnek. Yine birinci jeolojik zamanda da bir de Kaledoniyen kıvrım var ki o da burada İskandinavya'da, bu da İskandinav Dağları. Bunlar dediğim gibi birinci jeolojik zamanda oluşmuş kıvrım sistemleri. Şimdi gelelim 3. jeolojik zamana. Bunu da mavi renkle gösterelim. 3. jeolojik zamanda ise Alp Himalaya orojenezi meydana geliyor. Bu Alp Himalaya orojenezi neticesinde 3 diyelim şuraya da 3. jeolojik zaman. Arkadaşlar şurada ABD'nin, daha doğrusu Kuzey Amerika'nın batı kıyılarında kayalık dağları. Kayalık dağları. Güney Amerika'nın batı kıyılarında Ant Dağları. Avrupa'ya geldiğimizde ise Alpler, Alp Dağları. Kuzey Afrika'da Atlas Dağları, Kuzey Anadolu Dağları Türkiye'de ve Toroslar. İran'da Zagros Dağları arkadaşlar. Şurada Hindistan'la Pakistan arasında, Afganistan'ın olduğu yerde burada Hindikuş Dağları, Hindikuş ve son olarak da Himalayalar arkadaşlar. Bunlar da 3. jeolojik zamanda oluşmuş Alp Himalaya orojenezine ait dağlar. Tekrarlayalım. 1. jeolojik zamanda oluşmuş Hersiniyen kıvrımları Apalaş ve Ural, Kaledoniyen kıvrımları İskandinav dağları. Bunlar 1. jeolojik zaman. 3. jeolojik zamanda ABD'nin ya da Kuzey Amerika'nın batısında Kayalık Dağları, Güney Amerika'nın batısında Ant Dağları, Kuzey Afrika'da Atlas Dağları, Avrupa'da Alpler, Türkiye'de Kuzey Anadolu Dağları ve Toroslar, İran'da Zagros, Afganistan, Pakistan olduğu yerde Hindikuş Dağları, Hindistan, Nepal, Çin'in olduğu yerde de Himalayalar arkadaşlar 3. jeolojik zamanda oluşmuş orojenik faaliyetlerle meydana gelmiş sıra dağ sistemleri. Gelelim şimdi epirojeneze. Epirojenez arkadaşlar kıta oluşumu dense de aslında karaların oluşumu ya da yok oluşu olarak ifade edilebilir. Dünyanın alt kısmında bulunan manto üzerinde dedik ya levhalar ya da kara parçaları yüzer pozisyondalar. Şurası mantonun üst tarafı. Manto içerisinde de yer kabuğu parçaları bu şekilde yüzer pozisyondalar ve bir denge halindeler. Bu dengeye de biz ne diyoruz? İzostatik denge diyoruz. Bazen bu izostatik denge bozuluyor. İzostatik denge bozulduğunda bu yer kabuğu parçaları manto içerisine doğru batıyor ya da yükseliyor. İşte bu olaya biz epirojenez diyoruz. Peki hocam izostatik dengeyi bozan şeyler neler? Karanın alçalması ve yükselmesi. Zaten izostatik denge bozulunca kara ya alçalır ya da yükselir. Yükselmeye neden olanlar nelermiş? Önce bir bunlara bakalım arkadaşlar. Daha sonra da alçalmaya neden olanlar nelermiş? Bir de bunlara bakalım. Şimdi yükselmeye neden olan olayların bir kere yükselmesi için levha parçasının ya da kara parçasının hafiflemesi gerekir. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Suyun üzerine tahta parçasını koydunuz. Tahtanın üzerine taş koyarsam ne olur? Tahtanın ağırlığı artar ve su içerisine doğru batar. Üzerinden taşı alırsam tahta hafifleyeceği için tekrardan suyun üzerine çıkar. İşte kara parçalar da böyle. Yani yükselebilmesi için hafiflemesi gerekir. Hafiflemesi için de bazı şeylerini kaybetmesi lazım. Mesela buzullar erirse, üzerindeki buzullar erirse arkadaşlar ne olur? Hafifler. Yine üzerindeki kara kütleleri, araziler aşındırılırsa hafifler ve yine yükselme meydana gelir. Alçalması için de ağırlığının artması lazım. Bu durumda yeni buzul oluşumu, volkanik faaliyetlerde çıkan lavların orada birikmesi, yine orojenik faaliyetler, orojenez ya da diğer adıyla dağ oluşumu gibi bunlar arazinin kütle ağırlığını arttırır ve yine tortullanma arkadaşlar. Bunlar Alçalmaya neden olur ve epirojenez gerçekleşir. Şimdi epirojenez gerçekleştiğinde kıyılarda kara yükseldiğinde buradaki kıyı çizgisi değişir arkadaşlar. Deniz gerilemeye başlar. Bu deniz gerilemesine biz regresyon diyoruz. Alçaldığında ise alçalan arazileri doldurmak için deniz kara içerisine doğru ilerler. Bu ilerlemeye de ne diyoruz? Transgresyon diyoruz. Regresyon R aklınızda kalsın. R vites R, R geri, gerileme, transgresyon ileri arkadaşlar. Bunun neticesinde transgresyon ve regresyon neticesinde kıyılarda şurada gördüğünüz gibi taraça ya da seki adını verdiğimiz yapılar meydana gelir. Çünkü dalgalar burayı zamanla aşındırır, aşındırır, aşındırır. Geri çekildiğinde ya da ilerlediğinde burada arkadaşlar bu şekilde taraçalar ya da sekiler meydana gelir. Ne sonucunda? Transgresyon ve regresyon sonucunda kıyılarda taraçalar oluşabilir sevgili arkadaşlar. Yine sadece bunu şey gibi düşünmeyin. Deniz kıyısında denizin ilerlemesi ve gerilemesi gibi düşünmeyin. Şimdi kara yükseldiğinde örneğin şöyle düşünün. Şu iki elime bakın. Akarsuyun kaynak kısmı burası, döküldüğü kısım burası. Aralarında böyle bir eğim var, tamam mı? Ve akarsu buna göre akıyor. Ama ben kara parçasını yükseltirsem, yani kaynak kısmı yükselirse ağız kısmıyla kaynak kısmı arasında ciddi bir eğim farkı oluyor. Bu durumda ne olacak akarsuyun akış hızı? Ne olur? Artar ve akarsu yatağını yeniden kazmaya başlar. Dolayısıyla akarsuların bulunduğu alanlarda da sekiler, taraçalar meydana gelir. Yani yatağını, daha önce oluşturduğu yatağı daha derine kazar ve arkadaşlar akarsu yataklarında da sekiler ya da taraçalar meydana gelebilir. Şimdi dünyada bunun çok güzel örnekleri var. Örneğin İskandinavya ve Kanada buzullarını kaybettiği için, buzullar eridiği için hafifliyor ve yükseliyor arkadaşlar. Ya da bunun çok güzel örneklerinden birisi Venedik şehrinin bulunduğu alan bir delta arkadaşlar. Buraya Po Nehri sürekli olarak alüvyal malzeme getiriyor ve burada Po deltasına bırakıyor. Dolayısıyla Po deltasının ağırlığı artıyor ve sürekli olarak manto içerisine doğru gömülüyor. Yani Venedik şehrinin bulunduğu alan sürekli olarak batıyor. Yani gelecekte Venedik şehri tamamen sular altında kalabilir. Tıpkı Venedik'e benzeyen Türkiye'nin Venedik'i arkadaşlar. Bu özellik itibariyle birbirinin kardeşi sayılan bir şehrimiz var. Neresi burası? Adana. Adana'da bir delta ovası üzerine kurulmuş bir şehir biliyorsunuz. Buraya da Seyhan ve Ceyhan nehirleri sürekli olarak alüvyal malzeme getiriyor ve Çukurova sürekli olarak ne yapıyor arkadaşlar? Alçalıyor, çöküyor. Yani burada bir epirojenez meydana geliyor Çukurova'da da. Gelecekte de Adana belki bir Venedik olabilir. Neden olmasın arkadaşlar? Diyoruz ve geliyoruz volkanizmaya. Volkanizma magmanın yer kabuğunun zayıf alanlarından yüzeye doğru çıkmaya çalışması ya da derinliklerine, yüzeye çıkamadan derinliklerine soğumasıyla meydana geliyor. Eğer lavlar ya da volkanik faaliyet esnasında çıkacak malzemeler yüzeye ulaşıyorsa biz buna yüzey volkanizması diyoruz. Eğer ulaşamıyor, yerin derinliklerinde kalıyorsa arkadaşlar buna da derinlik volkanizması diyoruz. İlk olarak derinlik volkanizmasına bakalım isterseniz. Magmanın yer kabuğunun İç kesimlerindeki çeşitli boşluklara da katılaşmasıyla oluşan arkadaşlar yapılar bunlar. İlk olarak batolit. Şurası bu arada. Batolit arkadaşlar yer kabuğuna sokulduğu kesimlerde burası aslında bir lav haznesi, yani volkanik faaliyetin yer kabuğu içerisinde başladığı yer. Onlarca kilometre altında ve magmanın büyük bir kütle halinde soğumasıyla oluşuyor. Biz buna batolit diyoruz. Türkiye'de bunun çok güzel bir örneği var. Uludağ bir batolittir. Demek ki üst kısımdaki malzemeler aşılmış ve Uludağ ortaya çıkmış. Kütlenin büyüklüğünü siz düşünün. Yani bu kadar büyük olabiliyor batolitler. Kubbemsi bir şekli var burada da gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki lav haznesinden bir çatlak vasıtasıyla yatay yapılar dik bir şekilde keserek uzanan lavlar arkadaşlar burada soğuyarak katılaşıyor dik bir şekilde. Biz de buna dike diyoruz. Dik dike arkadaşlar. Bunun diğer adı bu arada filon. Bu 2015 YGS'de sormuşlardı bunu bu arada. Öyle hatırlıyorum. Dike, dik. Buradan aklınıza kalabilir. Yine yer kabuğu arasındaki boşluklarda yatay bir şekilde boşlukları doldurarak soğuyup katılaşan arkadaşlar malzemeye ise biz sil diyoruz. Sil. Yeri nasıl siliyoruz? Yer yatay olduğu için yatay siliyoruz. Yataydaki sil, dikeydeki dike. Dik, dike, sil, yatay sevgili arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi bu dike'ların uç kısımları bazen yer kabuğu içerisindeki boşluklara geliyor. Tıpkı balon şişer gibi burada lavlar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve şişiyor. Bu şekilde yer yüzeyini bozuyor arkadaşlar. Normalde bakın şu arazi şöyle dümdüz uzanması gerekirken, şu da aynı şekilde düz uzanması gerekirken burayı ne yapmış? Kabartmış ve bozmuş. Bu aynı zamanda yüzeyden de gözlemlenebilir. Yani yüzeyde kabartır. Balonun yerin altına balon koymuşsunuz da yeri şişirmiş gibi. Bu şekilde mantara benzeyen kubbemsi şekilde oluşan yapıya ise biz lakolit diyoruz arkadaşlar. Toparlayacak olursak batolit en büyüğü, alttaki lav haznesi, dik olan dike, yatay olan sil, mantar biçimli olan, yüzeye yakın olan ise lakolit olarak ifade edilebilir. Gelelim şimdi yüzey volkanizmasına sevgili arkadaşlar. Yüzey volkanizmasında volkanik malzemelerin yeryüzüne çıkmış olması gerekiyor. Burada arkadaşlar ince zayıf alanlardan ya da kırıklardan yüzeye ulaşabilir. Magmanın bu kırıklardan yüzeye çıktığı yerlerde de volkan konileri oluşur. Yani şu yapının tamamına biz arkadaşlar ne diyoruz? Koni diyoruz, tamam mı? Yapının tamamında. Yani mesela Ağrı Dağı bir konidir. Nemrut Dağı bir konidir. Ağrı Dağı'nın ya da Nemrut Dağı'nın, Nemrut Dağı'nda var bu arada. Ağız kısmına, yani lavların dışarıya çıktığı ağız kısmına biz krater diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım lütfen. Burada peki ne tür malzemeler çıkar? Arkadaşlar toz halinde ve kül halinde malzemeler çıkabilir. Gaz halinde malzeme çıkabilir. Katı halde lapilli ve volkan bombalar çıkar. Sıvı halde ise lavlar çıkar. Lav sıvı haldedir ve akışkan kıvamdadır ve uzak noktalara ulaşabilir yavaş yavaş. Gazlar arkadaşlar patlama esnasında ilk çıkan işte metan, karbondioksit, karbon monoksit gibi gazlar olabilir. En ince küçük malzemeler arkadaşlar toz ve küldür. Toz ve külün bir büyüğü arkadaşlar biraz daha irisi lapillidir. Tamam mı? Lapilli. Lapillinin de daha büyüğü volkan bombası. Volkan bombası biraz daha şekilsel olarak farklıdır. Volkan bombasında şöyle bir yapı var aslında. Dışarıya hızlı bir şekilde püsküren lav Hava yüzeyiyle, havayla temas ettiğinde dış yüzeyi soğuyor hızlı bir şekilde. Yani dışı soğuyor ancak içi arkadaşlar akışkan kıvamda kalabiliyor. Tıpkı sufle gibi. Dışı kek, içi akışkan çikolata gibi düşünebilirsiniz. İçinde lav var, dışı taşlaşıyor bir anda. Biz de bunlara volkan bombası diyoruz. Volkan bombası denmesinin sebebi uzak mesafelere fırlatıldığı için o basınçla çıktığında ne oluyor? Yere çarptığı yerde dış yüzey kırılıyor ve etrafa lav dağılıyor arkadaşlar. Tıpkı bir bomba etkisi yaratıyor. Bu yüzden de buna volkan bombası deniliyor. Şimdi krater kısmına gelecek olursak ağız kısmının tamamına biz aslında krater diyoruz. Bazen burası tıkanıyor arkadaşlar, kapanıyor. Daha sonra volkan yeniden aktiviteye geçmek istediğinde önü tıkalı olduğu için şu volkanın tepe kısmını komple patlatıyor. Bu durumda daha büyük bir çukurluk oluşuyor. Bu çukurluğa ise biz ne diyoruz? Kaldera diyoruz ki Türkiye'de bunun çok güzel bir örneği var. Neresi? Nemrut kalderası. Yani kaldera kraterden daha büyüktür. Bir de arkadaşlar mağara var. Mağara aslında bunlardan daha küçük yapıda. Mağarada yalnızca gaz patlaması esnasında oluşan boşluğa da biz mağara diyoruz ki Türkiye'de de Acıgöl ve Meke Mağarı gibi mağaralar var sevgili arkadaşlar. Bunun dışında volkan külü sulu bir ortamda çökeldiğinde, bir deniz ya da göl tabanı olabilir. Üst üste çökeldiğinde sıkışır ve yeni bir malzeme oluşur. Bu malzemeye biz tüf diyoruz arkadaşlar. Volkan külünün sertleşmiş, katılaşmış haline tüf diyoruz. Bir önce bahsetmiştim zaten. Volkan çakılı yani lapilli ve volkan bombası var. Kalderayı da anlattım. Bu da kalderanın görünümü. Türkiye'de de Nemrut kalderası çok güzel bir örnek. Mağarada söyledik. Türkiye'de de yine Meke Mağarı ve Acıgöl mağaraları var. Şimdi gelelim dünyada volkanların dağılışına sevgili arkadaşlar. Dünyada volkanların en yaygın görüldüğü yer bizim Pasifik Ateş Çemberi olarak da andığımız yer aslında. Şurası arkadaşlar Asya'nın doğusu. Yani şurası Kamçatka Yarımadası, şurası Japonya, şurası Kore, Çin, Hindi Çin'i, şurası Hindistan, Avustralya, şurası ABD'nin batı kıyıları, Orta Amerika ve Güney Amerika'nın batı kıyıları. Burası şu gördüğünüz yerde arkadaşlar zaten Pasifik ya da diğer adıyla Büyük Okyanus. Büyük Okyanus'un çevresi burada bir sürü levha olduğu için hep de levha sınırları bu arada buralar. Levha sınırlarına denk gelen yerlerde çok fazla aktif volkan var. Dünyada en fazla aktif volkanın bulunduğu yer olduğu için de buraya bir ünvan verilmiş. Ne bu ünvan? Pasifik Ateş Çemberi. Dünyada en fazla volkanik aktivitelerin meydana geldiği yer sevgili arkadaşlar. Peki Pasifik Ateş Çemberi'nin olduğu yerde nereler var? Sırasıyla birlikte bakalım. Kamçatka Yarımadası, Japonya, Filipin Adaları'nın olduğu yer, Endonezya adaları ve o Hebele Hübele adaları şurada. Burada arkadaşlar Ant Dağları, Orta Amerika, ABD'nin batısındaki Kayalık Dağları ve şuradaki Hawaii takım adalarının olduğu yerde yine volkanik aktivitelerin yoğun olduğu yerler. Bunun dışında Atlas Okyanusu ortadan ikiye ayrılıyordu, hatırlayın. Bunu da söylemiştim daha önceki derslerimizde. Burada ikiye ayrıldığı için bu ayrılma noktasında bir sürü aktif volkan var. Ki dünyada aktif volkanların en yaygın olduğu yerlerin biri de İzlanda arkadaşlar. İnanılmaz yoğun şekilde volkanik aktivite görülebiliyor. Yine Akdeniz'de özellikle İtalya çevresi volkanik aktivitelerin oldukça yoğun olduğu yerler arasındadır.
diyebiliriz. Yani özetle İtalya, İzlanda ve Büyük Okyanus'un çevresi volkanik aktivitelerin yoğun olduğu yerlerdir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik son iç kuvvetimize, depremler. Depremleri anlatmadan önce deprem türlerinden bahsedelim isterseniz. 3 tür deprem var arkadaşlar. Bunlar ilk olarak birincisi çöküntü depremleri. Bu çöküntü depremleri mağara tavanlarının ya da madenlerin çökmesi neticesinde ortaya çıkan küçük sarsıntılar. Bunların etki alanları dar ve çok da yıkıcı değiller. İkinciler ise volkanik depremler. Volkanların patlaması sırasında ortaya çıkan enerjiden dolayı, o basınçtan dolayı meydana gelen sarsıntılardır ki bunlar yıkıcı olabilirler ancak yine dar alanda etkilidirler. Sadece volkanın bulunduğu alandaki çevrede arkadaşlar. Üçüncüsü ise tektonik depremler. Yani sizin gerçek anlamda bildiğiniz depremler bunlar. Oldukça yıkıcı ve geniş alanlarda etkilidirler. Şimdi depremlere neden olan da arkadaşlar faylardır. İlk olarak isterseniz fayları inceleyelim. Fay yer kabuğundaki kırıklara denir arkadaşlar fay diye. Fay hattı da işte kırık hattı aslında. Birden fazla fay türü var. Bunlardan ilki normal fay arkadaşlar. Normal fay. Normal fayda hikaye şu. Şimdi burada arazinin arkadaşlar taban bloğu çöküyor. Tavan bloğu ise yukarı doğru çıkıyor. Yani burada bir şurası kırık zaten fay ve tıpkı Horst Graben'de olduğu gibi alçalıp ve yükselme var. Ters fayda ise taban bloğu yükselirken tavan bloğu aşağı doğru iniyor. Bunu şimdi şöyle anlatayım. Nasıl aklımızda kalacak hocam diye düşünecek olursanız arkadaşlar. Bu arkadaşlar taban bloğu. Şu da taban bloğu, tamam mı? Şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi bunu ayırt etmek çok zor. Birçok kişi ayırt edemez. Belki birçok öğretmen bile ayırt edemeyebilir bunu. Ama ayırt etmenin çok basit bir yöntemi var. Şimdi yatabileceğiniz, şöyle sırt üstü uzanabileceğiniz bir yeri seçin. Şuraya sırt üstü uzanabilir misiniz? Hayır, yarası olmanız lazım buraya sırt üstü uzanabilmeniz için. Ancak şuraya sırt üstü uzanabilirsiniz. Uzandınız. Karşınızdaki blok aşağı doğru iniyorsa bu normal faydır. Eğer karşınızdaki blok yukarıya doğru gidiyorsa bu ters faydır. Bakın şuraya. Şuraya uzandınız, aşağı doğru gidiyor, normal fay. Bakın şuraya uzanabilirsiniz şu şekilde. Karşınızdaki blok yukarıya doğru gitmiş, ters fay. Bir de yanal atımlı faylar var arkadaşlar ki bu en tehlikeli faylar bunlardır. Yanal atımlı faylar. Dünyadaki en büyük depremleri meydana getirenler de genellikle bunlardır. Bizim Kuzey Anadolu fayı ve aynı zamanda Doğu Anadolu fayı birer arkadaşlar yanal atımlı faydır. Çok büyük depremler meydana gelmiştir zaten bu faylar üzerinde. Burada arazinin bir kısmı bir tarafa doğru giderken diğer kısmı diğer tarafa doğru gidiyor. Sürtünme esnasında da çok ciddi bir gerilim ortaya çıkıyor. Bu gerilimin kurtulduğu anda da çok ciddi bir sarsıntı meydana geliyor. İşte bunlar da büyük depremler. Bir de bindirme fayı var. Bu bindirme fayında arkadaşlar ters fayın durumu abartması sonucunda, yani diğer bloğun üzerine çıkması neticesinde ortaya çıkıyor ki biz de bunlara bindirme fayı diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani itekleme bütün şiddetiyle devam ediyor ve diğer arazi parçasının, yer kabuğunun diğer parçasının üst kısmına biniyor. Buna da arkadaşlar biz ne diyoruz? Bindirme fayı diyoruz. Türkiye'de bunun çok güzel örnekleri var sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim Depremlere. İlk olarak depremleri biz arkadaşlar sismograf dediğimiz aletlerle ölçüyoruz. Sismograf, tamam mı? Sismograf dediğimiz aletlerle şu zikzak şeyler çizenler vardı ya, şu depremin hani büyüklüğüne göre. İşte bunlara biz sismograf diyoruz arkadaşlar. Depremin oluştuğu yer, ilk olarak ortaya çıktığı yere biz iç merkez ya da diğer adıyla hiposanter diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Depremin iç merkezi. Deprem enerjisi tıpkı Wi-Fi dalgalar gibi dalga şeklinde çevresine doğru ilerler. Yer yüzeyine ilk ulaştığı yere ise biz dış merkez ya da diğer adıyla episanter deriz ki haberlerde siz bunu ne olarak duyarsınız? Merkez üssü olarak duyarsınız arkadaşlar. Yani deprem dalgasının yer yüzeyine ulaştığı ilk yerdir burası. İç merkez depremin başladığı yer, diğer adıyla hiposanter. Dış merkez ise depremin yüzeye ilk ulaştığı yerdir. Episanter. Dediğim gibi gündelik hayatta da buna merkez üssü denir arkadaşlar. Bakın burada bir fay var. Fayın devamı zaten yeryüzünde şurada devam ediyor. Yerin alt kısmındaki fayın devamı da burada zaten. Fayın bir bölümünde bir enerji açığa çıkmış ve bu da depreme neden olmuş. Şimdi bunun dışında sizin bilmenizi istediğim bir özellik daha var. Bence bu önemli. Türkiye bir deprem ülkesi olmasına rağmen depremle ilgili bilgimiz, deprem kültürümüz çok az. Maalesef bu da çok ciddi can ve mal kaybına neden oluyor arkadaşlar. İlerleyen süreçte zaten depremlerden korunmanın yöntemlerini anlatacağım. Şimdi bir deprem ülkesi olmamıza rağmen büyüklüğü ve şiddeti birbiriyle sürekli olarak karıştırılıyor. Büyüklük ve şiddet birbirinden farklı arkadaşlar. Büyüklük bir kere Richter ölçeğiyle belirlenirken şiddet arkadaşlar Mercalli ölçeğine göre belirleniyor. Burada büyüklük magnitüt birimi bunun magnitüttür ve arkadaşlar dünyanın her yerinde eşittir. Ancak şiddet oranın özelliklerine göre belirlenebilir. Mesela şöyle anlatayım size. Şurada dağlık bir arazi var arkadaşlar. Şurada düz bir arazi var. Şurada bir ev koyalım. Şöyle. Şu dağın başına da bir ev koyalım. Depreminde depreminde iç merkez yani odağı, bu arada buna aynı zamanda odak da deniliyor. Deprem odağı da deniliyor. Odak merkezi burası. Burada deprem meydana geldi. Burası alüvyal dolgu, yani zemin sağlam değil arkadaşlar. Burası ise yalçın kayalarla kaplı. Yani zemin burada sağlam buradaki evde. Deprem dalgası ilerlemeye başladı. İlk vurduğu yer arkadaşlar neresi? Şurası. Burası işte deprem merkez üssü, yani dış merkez, yani episanter. Bakın buradaki eve ulaştı ancak buradaki eve ulaşmadı. Bir kere zaten depremin ilk büyük enerjisini burası hissedecek. Bir de zaten zemin sağlam değil. Bu arada depremin büyüklüğü de 7.4 olsun. Magnitüt 7.4. Bu 7.4 büyüklüğündeki deprem zaten bu enerji dalgası hızlı bir şekilde buraya ulaştığı için ve aynı zamanda zeminde sağlam olmadığı için buradaki evi yıkar. Ancak buradaki ev hala sağlam kalmaya devam edebilir arkadaşlar. Yani yıkılmaz. Büyüklük her ikisinde de aynı. Aynı deprem 7.4. Ancak burada ev yıkıldığı için burada deprem şiddeti daha fazlayken burada deprem şiddeti daha azdır arkadaşlar. Peki bu deprem şiddetini belirleyen faktörler neler? Arazinin yapısı mesela. Arazinin yapısı depremin şiddetini etkiler. Yine depremin süresi. Mesela her ikisinde de 7.4 ama birinde 1 dakika sürüyor, birinde 30 dakika sürüyor. 1 dakikalık deprem daha yıkıcıdır. Dolayısıyla şiddeti daha fazladır. Yine arkadaşlar depremin derinliği.
Şimdi şurası atıyorum. Burada depremin derinliği merkezi üssüyle, deprem merkezi üssüyle odak arasındaki mesafe şurası. Bu depremin derinliği deriz buraya. Atıyorum 5 kilometre. Şurada ise 15 kilometre. Şu deprem kesinlikle ve kesinlikle daha yıkıcı olur. Çünkü yer yüzeyine daha yakın. Dolayısıyla enerjisini daha hızlı ve enerjisini kaybetmeden yüzeye ulaşabilir ve daha yıkıcı olur. O yüzden depremin şiddetini belirleyen faktörlerden birisi de depremin derinliğidir. Yine ülkelerin gelişmişlik düzeyi sevgili arkadaşlar depremin şiddetini belirleyen faktörlerden birisidir. Dediğim gibi büyüklük ve şiddet birbirinden farklı. Büyüklük gerçek anlamda sismograf aletinde ölçülen Richter ölçeğiyle belirlenen magnitüt değerinin büyüklüktür. O haberlerde gördüğünüz 7.4, 8.5 neyse o büyüklüktür. Şiddet ise daha sonradan depremin yarattığı etkidir sevgili arkadaşlar. Evet, bu şekilde faylar anlattık, depremi de anlattık. Şimdi gelelim yeryüzünde depremlerin dağılışına. 3 tane deprem kuşağı var arkadaşlar. Birincisi Pasifik deprem kuşağı. Bu ateş çemberi vardı ya, Pasifik ateş çemberi. Ateş çemberinin çevresindekiler arkadaşlar, nerede benim kalemim, burada. Ateş çemberinin çevresi, yani Pasifik ateş çemberinin çevresi aynı zamanda bir deprem kuşağıdır. Pasifik deprem kuşağı. Bu birincisi. İkincisi Atlas Okyanusu'nun ortasındaki arkadaşlar deprem kuşağı Atlantik deprem kuşağıdır. Burada çok fazla yerleşme olmadığı için, insan nüfusu olmadığı için buradaki depremler bizi çok fazla etkilemez. Üçüncüsü ise Alp Himalaya deprem kuşağıdır. Alp Himalaya orojenezi ile zaten paralellik gösterir. Bu şekilde de arkadaşlar Alp Himalaya orojenezi olduğu alan aynı zamanda Alp Himalaya deprem kuşağıdır. 3 tane büyük deprem kuşağı var. Toparlayacak olursak Pasifik deprem kuşağı, Atlantik deprem kuşağı ve Akdeniz Himalaya deprem kuşağı. Şimdi bunu da kolay bir şekilde kodlamanız için şu Atlantik deprem kuşağını siliyorum. Ortaya bir harf çıkıyor. Bakın bu harfi şurayı biraz kalınlaştırayım. Bu harfi arkadaşlar neye benziyor aslında? Şöyle baktığımızda H harfine benziyor. Bozuk bir H'ye benziyor. Bu H arkadaşlar sınavda isminizin baş harfinden sonra unutmamanız gereken en önemli harf bence. Çünkü bu H harfi bize bir deprem kuşaklarını gösterir. Dünyada depremlerin dağılışını gösterir. İki, dünyada volkanik faaliyetlerin dağılışını gösterir. Sıcak su kaynaklarının dağılışını gösterir. Aynı zamanda levha sınırlarını gösterir arkadaşlar. Bize birçok bilgi verir. Bu yüzden önemlidir. Daha önceki derslerde söylemiştim hatırlıyorsanız. En önemli harita iklim tiplerinin dağılışını gösteren haritaydı. Bence o haritadan sonraki en önemli harita da bu H harfinin olduğu haritadır sevgili arkadaşlar. Dünyada depremlerin en az olduğu yer ise Rusya, Sibirya'nın olduğu yerler, Orta Asya, Afrika kıtasının neredeyse tamamı doğusu hariç, Avustralya'nın doğu kıyıları, yine Güney Amerika'nın doğu tarafı ve Kanada'nın olduğu yer arkadaşlar dünyada depremselliğin en düşük olduğu yerler. Bunun dışında kalan yerler depremsellik açısından oldukça şiddetli yerlerdir diyebilirim.
Evet, anlatacaklarım bu kadar. İç kuvvetler arkadaşlar sevdiğim bir konu. Çok teknik ve bilimsel gibi geliyor bana. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Umarım siz de sevmişsinizdir. TYT Coğrafya Gurmesi TYT Soru Bankası'ndan iç kuvvetler testlerini lütfen çözünüz. Bu da sizin bir diğer ödeviniz. Hocam benim de elimde farklı bir kitap var. Daha önce almıştım. Bunu yine oradan mı takip edeyim diyorsanız daha önceki derslerde anlatmıştım. Tekrardan söyleyeyim. Önemli olmayan konular ben zaten size söylüyorum. Orada test sayısı daha az olmalı. Daha az zaman ayırmalısınız. Daha fazla çıkan konulardan ise daha fazla test çözmeniz gerekir. Bizim coğrafya gurmesini çözün dememin sebebi bu. Eğer elinizde başka bir kitap varsa da aynı minvalde, aynı mantıkla da onu çözmeye devam edebilirsiniz. Arkadaşlar lütfen bırakmayın. Enerjiniz azalsa bile direnmeye devam edin. Bazı şeyler biraz böyle emek gerektirir. Bazen yorulursunuz. Tam o yorulduğunuz bırakmayla bırakmamak arasında kaldığınız nokta aslında sizin için bir dönüm noktasıdır. Lütfen bu noktayı iyi değerlendirin. Bırakmayın ve çalışmaya, azmetmeye devam edin. Günün sonunda da muhakkak elde etmek istediğiniz başarıya ulaşacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.